Erdoğan'ın adaylığına resmen itiraz edildi. Sol Parti Genel Merkezi, Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üçüncü dönem Cumhurbaşkanlığı adaylığına ilişkin itiraz başvurusunda bulundu. Erdoğan'ın iki bin on dört ve iki bin on sekizde Cumhurbaşkanlığı seçilmesi ile anayasadaki iki dönemini tamamladığının belirtildiği itiraz dilekçesinde, referandum sonrasına ilişkin herhangi bir düzenleme olmadığına da işaret edildi. Recep Tayyip Erdoğan'ın üçüncü dönem adaylığının hem anayasa hem İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'nin ilgili maddelerince yasak olduğunu belirten itiraz dilekçesi Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edildi. Dilekçenin tamamı şu şekilde. Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı'na Recep Tayyip Erdoğan, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak Cumhurbaşkanı seçiminde Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterilmiştir. Aşağıda ayrıntıları ile açıklayacağımız nedenlerle Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adaylığına Sol Parti olarak itiraz ederiz. Recep Tayyip Erdoğan, on Mart iki bin yirmi üç tarihinde Anayasanın yüz on altı bölü ikinci maddesi uyarına seçimlerin yenilenmesi kararı almıştır. Anayasanın iki bin yedi yılında değiştirilen yüz bir bölü ikinci maddesine göre, Cumhurbaşkanının görev süresi beş yıldır. Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Anayasanın yüz birinci maddesinde iki bin on yedi yılında değişiklik yapılmış ise de yüz bir bölü ikinci fıkra içeriğinde yani bu fıkrada bir değişiklik yapılmamıştır. Erdoğan, iki bin on dört ve iki bin on sekiz yıllarında iki kez Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Seçimlerin yenilenmesi kararı, T B M M tarafından değil Cumhurbaşkanı tarafından alındığı için Recep Tayyip Erdoğan, Anayasanın yüz bir bölü iki, yüz on altı bölü üçüncü maddelerindeki ve altı bin iki yüz yetmiş bir sayılı Cumhurbaşkanı Seçim Yasası'nın üç bölü ikinci maddesindeki düzenlemeler uyarınca Cumhurbaşkanı adayı gösterilemez. Açıklanan ve resen göz önüne alınacak nedenlerle, itirazın kabulü ile Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adaylığı koşullarını taşımamasına rağmen, aday gösterilmesinin karşısında, adaylığının kabul edilmemesine karar verilmesini talep ederiz.